Selamlar. Amerika ve Çin arasında büyük bir ekonomik savaş başladı. Ve bu sadece Amerika ve Çin'i ilgilendiren bir şey değil. Çünkü Amerika'nın tüm dünyaya uyguladığı gümrük tarifeleri var şu anda. Özellikle işte altı yedi senedir ticaret yapan, Çin'de ürettirip Amerika'ya yoğun bir şekilde satan bir insan olarak benim gözümden yorumlayacağım bunu. Bir de bu sadece ticaretle ilgileniyorsanız sizi etkileyecek bir şey değil. Dünyada ekonomiyi bayağı etkileyebilecek alanları var. O yüzden onlara da kendi görüşlerimi ve yorumlarımı sunacağım ama önce ne olup ne bitiyor son özellikle iki üç haftadır. Zaten Trump'ın seçim vaatlerinden bir tanesi Amerika'yı tekrardan bu ekonomik tarafında iyi hale getirme gibi bir vaadi vardı. Seçim vaatlerinin en büyüğü, en sağlamı buydu diyeyim. Zaten insanların birçoğu o yüzden oy verdi. Ve Trump'ın düşüncesi şu. Şu anda Amerika'nın dış borcu çok yüksek. Ve dış borcunu bırakın trilyonlarca dolar zaten dış borcu var. Bir yandan da sadece iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte senelik dış borcunun faizi bir trilyon dolardan fazlaydı. Yani Amerika aslında çok büyük borçlanmış ve faizini bile ödemek için çok büyük para basması gereken, para üretmesi gereken bir ülke haline gelmiş durumda ve aslında Trump'ın birçok farklı yerde söylediği çözüm aslında konferanslarında falan, belki buraya da birkaç tane koyarız. Şunu diyor ya, birçok ülke zaten bizim onlara uyguladığımızdan daha yüksek gümrük tarifeleri uyguluyor. Biz artık Amerika olarak insanlara sunduğumuz bu avantajları bırakacağız ve bugüne kadar bizi kullanan insanların üzerine gümrükler bindireceğiz ve geri bu ekonomi düzleme çıkacağız diyor. Aslında Trump'ın e, şu anda bu ekonomik savaşı başlatması, tüm dünya ülkelerine yüzde on, yüzde yirmi beş arasında gümrük tarifeleri uygulaması. Çin'de de ilk başta yüzde yirmi beşte başladı, kırk beşe çıktı. İşte seksenlere çıktı. Şu anda yüzde yüz kırk beş gümrük vergisi gibi bir vergi getirdi. Aslında bunların temelinde yatan şey o. Trump diyor ki abi biz şu anda Amerika'ya giren ürünlerdeki gümrüğü artırırsak bugüne kadar aslında Amerika'nın dış tarafa sağladığı avantajları tekrardan içeri çekeriz diyor. Şimdi olaylara başlatan şey bu. Bir yandan da bu gümrük savaşlarının arkasında bazı teorik faydalar var. Yani Trump'ın yapmaya çalıştığı şey, bazen dışarıdan bakarken şöyle yorumluyoruz politikayı. Ya işte e, sarı kafa biri geldi böyle dengesiz bir şeyler yapıyor, karar veriyor, ego tatmini yapıyor falan ama aslında bu gümrük tarifelerinin teorik faydaları var. Teorik diyorum çünkü birazdan bunların tarihten de bazı denenmiş savaşlar var ya da geçirilmiş savaşlar var böyle Amerika ve farklı ülkeler arasında. Onlara da geleceğim ama teorik faydaları sadece işte gümrük tarifeleriyle devletin cebine girecek kasa değil aslında. Siz gümrük uyguladığınız zaman teorik olarak ne olur? E dışarıdan alınan ürün oranı azalmaya başlar. Niye? Çünkü işte dün on dolar aldığınız ürün artık on beş on altı dolar olmuştur ve dolayısıyla dışarıdan almak yerine içerideki piyasadan almaya başlarsınız. Bu da ne olur? İçerideki üreticilerin faydasına olur. İçerideki üreticiler daha büyük bir rekabet avantajı kazanmış olur. İkincisi dışarıda üretim yapan firmaları, fabrikaları kendi iç ülkenize çekmeye başlarsınız. Çünkü zaten Amerika aslında Ar Ge'siyle, teknolojisiyle çok gelişmiş ve önde giden bir ülkeydi ama işte Apple'ı falan düşünün, aslında üretimini yurt dışına kayırmıştı. Niye? Çünkü oralarda insan gücüne erişim daha fazla ve benzeri. Şimdi bunları da geri ülke için almış olursunuz. Ne olur yine? E, ülkenin içerisindeki üretim artar. Dolayısıyla ihracata yansır ve yine ithalatı azaltmış olursunuz. İkinci teorik faydası bu. Üçüncüsü ne? E, daha fazla iş imkanı oluşturursunuz. Niye? Fabrikalar tekrar Amerika içine taşınır. Amerika içine taşındıktan sonra yeni bir fabrika açılır. beş yüz kişi orada çalışır. on fabrika açılır. beş bin kişi çalışır orada falan. Yani daha fazla iş imkanı da oluşturursunuz. E, dolayısıyla işsizlik de azalır. Şimdi bunlar teorik faydaları. Aynı zamanda bunun yanında siz dış ülkeleri de cezalandırmış olursunuz. Niye? Bu yaptığınız artık Sonuçta bir yerden alınıyordu. Çin'den alınan miktar düşer, işte Türkiye'den alınan miktar düşer. Dolayısıyla o ülkelerin de cari açığının artırılmasıyla sonuçlanır ve siz direkt olarak tarifeyi yüksek uyguladığınız, gümrük tarifesini yüksek uyguladığınız ülkeyi de cezalandırmış olursunuz. Aslında bunlar teorik faydaları. Şimdi bu teorik faydaları aslında pratiğe döktüğünüz zaman kısa vadede direkt olarak bunlar faydadan ziyade e, ülke içindeki ekonomiye zarar getiriyor. Şimdi bu da aslında savaşa girerken işte o yüzden savaş diyoruz. Yani hiçbir savaş aslında ben kazanacağım ve kayıpsız olarak ben bu savaştan sağ çıkacağım bir savaş değildir. İlla ki bir e, karşılığı olur bunların. Yani ekonomik olarak bir karar veriyorsunuz. Niye işte bunun teorik faydaları bunlar bunlar bunlar. E, ama bu süreci geçirmek için de alacağımız hasarlar şunlar şunlar, biz bunu kaldırabilir miyiz, kaldıramaz mıyız diye bir karar veriyorsunuz. Ya dolayısıyla bazen insanlar ya işte böyle bir karar veriyorsa devlet haklıdır, şudur budur diye düşünebiliyor ama aslına bakarsanız o kararı dayanabilir miyiz o süreçte zarar etmeye? E, edebiliyorsak tamam devam edelim. Niye? Çünkü karşı tarafa zarar vereceğiz diye düşünüyor. Şimdi gerçeğe baktığınız zaman ama şimdi bu direkt olarak teorik yorumlamaktansa zaten bu olayın aynısı. Yani gümrük savaşları bin dokuz yüz altmış bir yılında Avrupa ve Amerika arasında zaten yaşanmıştı. bin dokuz yüz altmış bir yılında ne oldu? Amerika'dan Avrupa'ya, özellikle Almanya'ya çok yüksek bir tavuk ihracatı yapılıyordu. Yani Amerika'daki tavuk üreticileri Avrupa'ya, özellikle Almanya'ya çok yüksek miktarda tavuk satıyordu. Ve o zamanın parasıyla işte elli milyon dolar civarında, günümüzün parasıyla beş yüz milyar dolar civarında bir e, ihracat yapılıyordu o zaman. Ve şimdi Avrupa'da da tavuk üreticileri var ve bu aslında direkt olarak ithal geldiği için bir yandan da buradaki iç üreticileri cezalandırıyormuş gibi oluyordu. O zamanlar Avrupa Birliği de yok. O zamanlar işte Avrupa Birliği'ne dönüşecek olan bir organizasyon var işte Avrupa'da böyle ticari olarak hamleler yapan. Ve Avrupa Birliği bir karar alıyor. Diyor ki biz bundan sonra diyor işte Amerika'dan gelecek tavuklara bir buçuk dolar civarında işte bir tavuk geliyor. Onu iki nokta yirmi beş dolara çıkartacak bir tarife uygulayalım. Yani işte yüzde yirmi beş, yüzde otuzluk bir tarife uyguluyorlar. Gümrük tarifesi. Şimdi bu olduktan sonra artık bir sene içerisinde Amerika'dan ithal edilen, yani Amerika'dan Almanya'ya, Avrupa'ya satılan tavuk miktarı yüzde altmış oranında düşüyor. Neredeyse yarı yarıyadan daha fazla. Şimdi böyle bir şey olduğu zaman bu sefer Amerika'daki işte tavuk üreticileri iflas etmeye başlıyor. İşte yaygara çıkıyor falan filan ve Amerika diyor ki ulan biz ne yapacağız bunun karşılığında? Biz de o zaman Avrupa'ya traklarda, özellikle bu kamyonet tarzı arabalarda, ki o zaman Almanya biliyorsunuz çok büyük bir e, araba üreticisi. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok büyümüştü falan. Onlara da yüzde yirmi beş oranında gümrük uyguluyor. Ve bu da bir sene sonra trak, o kamyonet tarzı arabaların, bu Volkswagen'in falan araba satışlarını yüzde elli oranında düşürüyor. Şimdi baktığınız zaman aslında iki ülke savaşıyor, değil mi? Ve bu iki ülke savaşırken aslında işte bir karar veriyor, diğer tarafın ihracatını düşürüyor. O karar veriyor, diğerinin cari açığını artırıyor ama bir yandan da tüketiciler var. Şimdi tüketici niye alamıyor aslında? Niye o arabayı almaktan vazgeçiyor? Niye o tavuğu almaktan vazgeçiyor? Niye alımlar düşüyor? Çünkü parası yetmemeye başlıyor. Çünkü her eve giren para miktarı her sene aşağı yukarı bellidir ve bu yüzde üç artar, yüzde beş artar ve benzeri. E şimdi siz normalde bir tavuğa bir buçuk dolar verirken iki nokta yirmi beş vermeye başladığınız zaman ve tavuk almanız gerekiyorsa ne oluyor? Aslında Daha az tavuk alabiliyorsunuz, daha az araba alabiliyorsunuz, daha az insanın parası yetiyor. Dolayısıyla tüketici direkt olarak olumsuz etkileniyor. Biz zaten bunu Türkiye'de biliyoruz. Enflasyonla e, savaşan bir ülke olarak, gümrük tarifelerinin çok yüksek olduğu bir ülke olarak aslında daha az insanın parası yettiği için bir şeylerin daha az alındığını gayet iyi biliyoruz, gayet iyi yaşadık. Bunun aynısı o zaman da oluyor. Şimdi teorik olarak bir de ülkeler şunu düşünüyor. Diyor ki ya dışarıdan alınmıyorsa içeride daha iyi alternatif çıkar. Neticede e, tavuk orada da üretici, burada da üretici. E, dışarıdaki adama biz ek tarife uyguluyoruz ama içerideki üreticiye uygulamıyoruz. Dolayısıyla o daha ucuza satması lazım diye düşünüyoruz ama hiçbir zaman bakın açık marketlerde, açık ticarethanelerde diyeyim yani bir ülke içerisinde bir yerde fiyat artıyorsa, yani oradaki tavuk üreticisi doğal olarak iki nokta yirmi beş dolara satması gerekiyorsa buradaki tavuk üreticisi hiçbir zaman bir nokta üçe bir nokta dörde satmaya devam etmiyor. İşte asıl problem burada. Asıl insanların teorik ve pratiği kaçırdıkları yer burası. İnsanı kaçırıyorlar. Çünkü ya buradaki işletmeci de diyor ki ulan orada iki yirmi beş ona da talep var. Ben niye bir buçuğa satayım diyor. Ben de birim başı karımı artırayım. Ne yapıyor? ikiye iki ona satmaya başlıyor. Ve dolayısıyla aslında brüt olarak birim karı artmaya başlıyor. Daha fazla kar ediyor ama yine tüketici zarar etmiş oluyor. Ve bu karar neticesinde aslında fiyatlar yükselmeye başlıyor ve onunla doğrudan bağlantılı olan fiyatlar da yükseliyor. Mesela güzel bir örnek, hani dedim ya kamyonetlere ek vergi getiriyor Amerika diye. Ondan sonra bununla bitmiyor o vergi savaşları. Ondan sonra çamaşır makinelerine de vergi geliyor ve çamaşır makinelerine vergi geldikten sonra ithal olarak iç pazarda üretilen çamaşır makinelerinin de fiyatı artıyor. Ve bununla kalmıyor. Kurutma makinesinin de fiyatları artmaya başlıyor. Bakın çok ilginç bir bilgi. Kurutma makinelerine herhangi bir ek gümrük tarifesi olmamasına rağmen kurutma makinesinin fiyatları da artıyor. Neden? E çünkü çamaşır makinesi alan adam kurutma makinesi de alacak. E buna olan taleple birlikte aynı zamanda eş zamanlı yükseldiği için bunun da fiyatlarını direkt olarak üreticiler, satıcılar artırmaya başlıyor. Bak bunlar direkt enflasyonu yukarı çıkartan, destekleyen şeyler. Ve bunların hepsinin sebebi insan faktörü. Yani o tarafta bu fiyatı alan birileri varsa benim ürünlerim de alınır. Ben birim başı olarak daha ucuz satabiliyor olsam da daha pahalıya satabilirim. Ve yine enflasyon yükseliyor. Ve bunlar bakın şey değil, lüks tüketim ürünleri değil. Yani işte bir ürün üretirsiniz, işte bizim sattığımız ürünler atıyorum. Olsa da olur, olmasa olur ama satabilmek için markalaşma lazım, reklamlama lazım ve benzeri. Ama tavuk gibi temel işte gıda maddeleri gibi ürünler aslında insanların her gün alması gereken, her hafta alması gereken ürünler. Dolayısıyla direkt olarak bunların fiyatları arttığı zaman insanların ceplerinden ayırması gereken para her ay buralara daha fazla ayrılmış oluyor. Enflasyon artmış oluyor. İnsanların maaşları da aynı seviyede artamayacağı için, hiçbir zaman artmadığı için bu enflasyon ekseninde e ne olmuş oluyor? Otomatik olarak insanların alım güçleri düşmüş oluyor. Yine tüketici bundan olumsuz etkileniyor. Aslında şu anda teorik olarak uygulanmaya çalışılan şeyin çalışabileceği tüm etmenler var. Yani baktığınız zaman Amerika aslında bu savaşa teorik olarak girebilir. Neden girebilir? Çünkü U S rezervleri kendisinde. Tüm dünyadaki ticaretin yüzde elli altısı Amerika dolarıyla olarak dönüyor. İşte biz Çin'den ürün alıyoruz. Türkiye olarak e nereyle ödüyoruz? Çin yuaniyle de ödemiyoruz. Türk lirasıyla da ödemiyoruz. Nereyle ödüyoruz? Amerikan dolarıyla ödüyoruz. Ya da Meksika ile Türkiye arasında iş yapıyor. Amerikan dolarıyla çalışıyor. Tüm dünyadaki ticaretin yüzde elli altısı dolardan dönüyor. E dolayısıyla Amerika'nın böyle bir gücü var. İkincisi Amerika'nın güven şeyi çok yüksek. Yani insanlar Amerika'nın siyasetine güveniyor idi ama hala orada güven çok fazla Çin'e nazaran. E, Buranın hukukuna güven var ve benzeri. Dolayısıyla Amerika'nın bu tarafta da çok büyük bir güven artısı var. E, hala teknolojide çok ileride götürüyor, A I'de çok ileride götürüyor, yeni teknolojik gelişmelerde çok ileride götürüyor, girişimcilikte ileride götürüyor falan. Ama şimdi bu teorik avantajların ve işte fiyat artırdığınız zaman, gümrük artırdığınız zaman iç üreticiler rahatlayacak. İçeri taraftaki üretim daha da artacak. Dolayısıyla fiyatlar bu tarafta ucuzlayacak. Çünkü bir yandan da iç vergileri de düşürüyor Amerika. Yani içeriden alacağı, insanlardan alacağı, girişimcilerden alacağı vergileri de düşürüyor. E bir yandan bunlar teorik olarak çok iyi ama işte insan faktörünü koyduğunuz zaman özellikle bu tavuk savaşları diye geçiyor. Bu bin dokuz yüz altmış iki olayında anlattığım şey. Siz de bakabilirsiniz. İnsan faktörü girdiğinde bir kere enflasyon başladığında, o surf başladığı zaman içerideki adam da fiyatı artırıyor. İçerideki adam da bunu bir fırsat olarak görüyor ve yine direkt olarak tüketici zarar görmüş oluyor. Yine söylüyorum, biz bunu Türkler olarak en iyi bilen taraftayız. Türkiye'de yaşamış insanlar olarak en iyi bilen taraftayız bu durumu. Dolayısıyla yine zararlı olacağını düşünüyorum ben tüketiciler anlamında ve açıkçası bu anlamda özellikle kısa orta vadede, yani sadece Amerika tarafına değil tüm dünyada böyle bir enflasyon artacak. Niye? Çünkü işte her yer birbirine gümrük uygulamaya başladı. O oraya uyguluyor, o oraya uyguluyor. Sadece bu işte Çin ve Amerika arasındaki mevzu değil. Bu arada Çin de Amerika yüzde yüz yirmi beş, Amerika Çin'e yüzde yüz kırk beş, Çin de Amerika yüzde yüz yirmi beş vergi uyguladı. Bu tüm ülkeler arasında dolaşıyor ve Amerika şu anda neredeyse her ülkeye bu savaşı açmış durumda. yüzde on, yüzde yirmi. Türkiye'ye de açıldı aynı zamanda bu cephe. Şimdi bir yandan da şu gelecek ya, neticede Trump'ın da bir ekonomist ekibi var, değil mi? Yani benim şu an anlattığım şeylerin hem teoriğini hem pratiğini bilmiyor olamaz ve birçok ekonomist de aslında bu konularda yazıyor, çiziyor, videolar çekiyor ve benzeri. Ben birçoğunu da izledim bu arada bu dönemle ilgili. Hepimiz izliyoruz. Mecburen bu ticaretin içerisinde olan insanlar olarak. Birazdan bizim ticaretimizi nasıl etkileyecek tarafına da geleceğim ama e, bilmiyor olamaz değil mi? Ya düşünemiyor olamaz herhalde. Sonuçta devlet aklı var falan filan da. Ve şöyle bir mevzu var. Şimdi tüm bunlar ilerlerken aynı zamanda lider olanlar ya da işte başkan olanlar ya da bir şekilde devletin kaderini bulun, görevde bulunduğu sürede etkileyecek olanlar bir karar vermesi gerekiyor. Ve şu anda baktığınız zaman aslında Çin çok büyük yükselişte. İşte bu İpek Yolu projesi vardı. Çok biliyorsunuz bayağıdır devam eden bir proje. E bununla Çin aslında şu anda Amerika'ya yaptığı ihracatı tüm dünyaya yaymaya çalışıyor. Yani Çin'in ihracatında Amerika'nın oranı yüzde on beş. Burada Amerika'nın oranını diğer ülkelere daha fazla satarak e, düşürmeye çalışıyor Çin bir yandan. E, şu anda yüz elli ülkeye ulaşan bir ağa sahip. Özellikle Afrika ülkelerine çok iyi açılmış durumda Çin. E, A I tarafında gördük aslında Çin gerçekten büyük atılımlar da yapıyor teknoloji tarafında. E, araba sektörünü özellikle elektrikli araçlarda gördük. Çok güzel markalar piyasaya sokuyorlar. Çok daha ucuza sokuyorlar ve benzeri. Hele işte Elon Musk'ın bundan altı yedi sene önce dalga geçtiği araba firmaları şu anda çok güzel araba modelleriyle, teknolojileriyle falan pazara girmiş durumda. E, Amerikan araçlarının, Alman araçlarının Çin'deki pazar hacmi çok düşmüş durumda falan. Şimdi bunları eklediğiniz zaman aslında Çin teknolojik anlamda, üretim anlamında dünyadaki ekonomiye yön verme demeyeceğim ama ekonomik ağırlığını artırma anlamında çok önde gidiyor.
Çin. E, dolayısıyla ne oluyor? Bu zaman da şimdi bir şey yapılması lazım. E, savaşa giremeyeceksin. E, şu an elindeki kozun ne? Kendi kaynaklarına güvenerek, işte doların gücüne güvenerek, güven unsuruna güvenerek, Amerika'nın askeri anlamda ve teknoloji anlamda ileride olduğuna güvenerek hala bu adımı atacaksın. Dolayısıyla ya aslında dediğim gibi bu dönemin atlatılıp atlatılamayacağı ile ilgili, sonuçlarının işte Amerika tarafından öngörülebilir olup olmaması ile ilgili bir durum olacak ama uzun vadede nasıl etkileyeceğini kimse bilmiyor, onu söyleyeyim. Yani uzun vadede dediğim beş sene on sene sonra bu hamle atıyorum işte Çin'e mi verecek o özgürlüğü, yoksa Amerika bu sayede Çin'i alaşağı edecek ve yükselecek mi? Hani bunu uzun vadede bilemiyoruz. Mesela Çin'in açıklaması var bu konuyla ilgili. Belki yine buraya da koyarız onu ama
China is fully prepared to fight to the very end because the world is big enough that the United States is not the totality of the market in the world. So if the United States wants to go in that direction of completely shutting itself out of the China market, be my guest.
Yeah, and China will lose the U S market, which, as I've said, is fifteen percent.
We don't care.
You can't.
We don't. We don't care. China has been here for five thousand years. Most of the time, there was no United States, and we survived.
önemli değil diyor bizim için. Çin beş bin senedir var. Amerika bu kadar uzun sürede duran bir devlet değil. Çin o zamanları geçirdiyse bu zamanları da geçirecek diyor. E, korona dönemini atlatmış bir Çin var. Korona döneminde tüm ülkeler kapandı ve Çin o dönemi de atlattı. Aslında direkt olarak bir başarı öyküsü değil ama yaşayabiliyoruz biz onlarsız da dedi. E, bir yandan da işte böyle kendine güvenen bir Çin, kendine güvenen bir Amerika. Bu savaşa iki taraflı girilmiş bir durum. Kimse geri adım atmıyor. Şu anda işte Çin Tayvan'ı bize verirlerse Amerika ile barış yaparız falan filan gibi açıklamalara giriyor ki senelerdir Tayvan'la ilgili açıklama yapamayan, Amerika'nın ekonomik yaptırımlarından korkan ülke bir anda Tayvan kelimesini getiriyor falan. Bu aslında şey, uzun vadede ne olacak ne bitecek aslında onu süreç gösterecek ama kısa vadede dediğim gibi aslında enflasyon artacak. İki ülke işte biri kazanıyor biri kaybediyor gibi dururken aslında tüketiciler bundan en çok etkilenenler olacak. Çünkü fiyatlar öyle ya da böyle artacak. Yani siz şöyle düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yani bak, aa, bu sayede işte Türk firmaları ya da Amerika firmaları daha ucuza satarak daha iyi rekabet edecek kar marjlarıyla Çinli firmalar iflas edecek değil. Abi Çinli firmanın kar marjı düşecek ama o yüze satıyorsa iç pazardaki adam yetmişe satarken de kar edebiliyor olsa da yüze satmaya başlayacak. Bu da kim etkileyecek? Doğrudan tüketici etkileyecek ve bu insanlar aslında cebindeki paradan daha az şey alabiliyor olacak. Ya bir yandan da bunun şey etkileri de var tabii. Mesela Amerika'nın Çin'den mecburi alması gereken bazı elementler var. İşte şu anda Amerika'da kullanılan bilgisayar çiplerinin yüzde altmışı zaten Çin'den e, ithal ediliyor, Çin'den alınıyor. Bunları mecbur alması gerekecek. Daha pahalıya alması gerekecek firmaların. E, karları düşecek. Arabalarda kullanılan birçok materyaller falan hani şey de değil yani biz Çin'den bundan sonra hiç almıyoruz, tarifeleri de umurumuzda değil diyebileceği bir nokta yok aslında Amerika'nın. Mecburi alması gereken şeyler var. Ve bir yandan Amerika Çin'den böyle çiptir, araba parçalarıdır falan alması gerekirken Çin Amerika'dan daha çok tarım maddeleri falan alıyordu yani aslında. Ya da işte lüks tüketim alıyordu ve bunlarsız da Çin bir ayak uydurabileceği bir döneme girebilir de oralara çok girmiyorum. Bu çok konuyu dağıtmış olur. Şimdi biz daha ticaret tarafındayız işin. Şimdi bizi nasıl etkileyecek ya? Biz de neticede şu anda Çin'den satın alan, Amerika'ya satan firmalarız ve bu sadece işte dediğim gibi Amerika pazarını etkileyecek bir şey değil. Yani sonuçta Avrupa'ya da uygulanan bir gümrük var. E bir yandan Çin e, burada farklı pazarları açmaya çalışıyor falan, bizi nasıl etkileyecek? Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. İlk opsiyon, yani Çin'den Amerika'ya satan firmalar için. İşte burada iki farklı firma şeyi var. Birincisi Çin'de toplu ürettirip Amerika depolarına çeken firmalar. Bunlar direkt olarak gümrükten etkileniyor olacak. Yani siz eğer toplu üretim yaptırıyorsanız, işte bir konteyner, iki konteyner, beş konteyner çekiyorsanız artık gümrük fiyatlarından etkileniyor olacak. Bununla nasıl başa çıkılacak? Birincisi operasyonel olarak giderlerin optimize edilmesi. İkincisi mecburen fiyatı artırıyor olacaksınız. Yani şeyin içerisine eklenecek. Ve bu satış fiyatının artırılması tüm ülkede olacak bu arada. Ya çünkü herkes etkiledi. O koridor milyarlarca dolarlık, neredeyse bir trilyon dolara yaklaşmış bir koridordan bahsediyoruz. Yani sizin aylık hacminiz atıyorum elli milyon, yüz milyon dolar değilse sizi diğerlerinden daha çok etkilemeyecek bu durum. Yani aylık üç yüz bin, beş yüz bin, bir milyon dolarlık e, satış hacmi olan bir firmayı herkes etkilediği kadar etkileyecek. E, günün sonunda dediğim gibi tüketiciye yansımış olacak bu. Ve günün sonunda aslında firmaların satış fiyatları artarken toplam hacimleri özellikle bu toplu ticaret yapanlarda birazcık düşmeye başlayacak. İkinci opsiyon, Çin'den alıp Çin'deki depolardan saklayıp Amerika'ya e, satış yapan firmalar için, ki biz genellikle bu böyle bir ticaret modelini izliyoruz. Buralarda da direkt olarak gümrüklerin o hani yüzde yüz kırk beş bize uygulanıyor olmayacak. Çünkü biz zaten birçok üründe gümrük altında iş yapan firmalardık. Yani e, işte orada yüz dolarlık, iki yüz dolarlık sınırlar var. Biz bunların altında iş yapıyorduk. Dolayısıyla bizim işlerimiz en az etkilenmiş olacak bu tarifelerden. Ha, bunu da değiştirmeye çalışacaklar bu arada. Yani çünkü orada da çok büyük bir koridor var. Yani e, işte yüz dolar altı giren Çin'den direkt consumer olarak giren ürünlerde de büyük bir market var. Oraya da zamanla gireceklerini öngörüyorum ama şu anda bizi en, en az etkileyen e, ekip ya da iş yapanlar bizim gibi birazcık daha Çin'i depo olarak hem üretim hem depo olarak kullanan firmalarda olacak. Şimdi diğer mevzu şu. Diğer taraf gelirse, yani henüz gelmedi ama atıyorum Trump dedi ki on doların üzerinde olan ya da beş doların üzerinde olan tüm ürünlerde biz gümrük uygulayacağız dedi. Bu durumda da biz depolarımızı Çin'den işte e, nereye kaydıracağız? Yandaki ülkelere kaydırmaya başladık. İşte Pakistan'a kayar, Hindistan'a kayar, orada işte Tayvan'a eğer e, almazlarsa Tayvan'a kayar ve benzeri. Çünkü mesela ta- aslında bu iki bin on sekiz yılında, iki bin on sekiz iki bin on dokuzda böyle bir şey oldu. Çin'e uygulanan, yine o zaman da Trump'ın ilk döneminde tarifler uygulanmaya başladı Çin'e, ek vergiler falan. O zamanlar daha düşüktü, yüzde on, yüzde on beş. Tayvan'a kaydı ve aslında Amerika Çin'e olan cari açığını biraz düşürürken Tayvan'a olan cari açığı artmıştı. Aslında biraz şey oyunu gibi, köstebek oyunu oynamak gibi. Yani orayı hallediyor, buradan patlıyor. Niye? Çünkü e, fab- işte depolar, fabrikalar Tayvan'a kaymış oluyor. Dolayısıyla eğer böyle bir şey olursa, yani derse ki on dolar, biz ne yaparız? Ürettirdiğimiz yer yine Çin olabilir veya işte Tayvan olur. Üretim de kayabilir ama asıl ürettirdiğimiz yer Çin olarak kalmaya devam etse bile ki oradaki üretim gücünü kullanmak istiyoruz. Depo olarak Tayvan kullanılır, Hindistan kullanılır ve buralarda da koridorlar çok sık yani. Hani bu şey değil. Yani oradan e, yük, yüksek hızlı trenle geçiyordum, burada deveyle çalışıyoruz gibi bir durum yok. Zaten entegre çalışan yerler. E birazcık daha yine maliyet e, girmiş olacak. Niye? Oradan oraya taşınma masrafları ama onun haricinde aslında operasyon olarak optimizasyon gerekse de aa öldük bittik diyeceğimiz bir e, gidişata sokmayacak bu. Ama Dediğim gibi ikinci aşama olarak böyle bir şeye giderse de bizi bu şekilde etkileyecek. Diğer taraftan şimdi bu yeni gümrük tarifeleri Çin'deki üretimi büyük oranda etkileyecek. Niye? Çünkü Amerika tüm ihracatında, yani Çin'in tüm dünyaya sattığı ürünlerin yüzde on beşi Amerika'ya gidiyor. Amerika ve Avrupa savaşlarında dedik ya, tavuk savaşı. O tavuk savaşlarında ne gördük? Yani yüzde yirmi beş yüzde otuzluk bir vergi artışı bile aslında tüketimi yüzde otuz yüzde kırk düşürebiliyor. Aynı şekilde Almanya'nın Amerika'ya sattığı o traklarda da yüzde yirmi beşlik artış bir anda yüzde kırk yüzde elli oranında düşürebiliyor satışları. Evet, Çin de Amerika'ya satıyordu. Şimdi artık işte Amazon açıkladı. Yeni üretim yerini Çin yapmayacakmış. İşte siparişlerini durdurmuş. İşte Apple apar topar beş tane uçak kaldırdı iPhone'larıyla falan gibi haberleri görüyoruz. E bir yandan Çin gerçekten buradaki fabrikalarının, şunların boşalma tehlikesiyle ya da işte üretim kapasitesi yüzde yüzünü kullanıyorduysa yüzde kırklara, ellilere, altmışlara düşme tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Bu ne demek? Şimdi Çin ölecek, bitecek, batacak değil. bir milyar insan yaşıyor orada. Yani Çin'in batması demek tüm dünyanın böyle bir e, büyük bir kaosa sürüklenmesi demek. Ya buna çözüm üretecekler mecburen. Nasıl çözüm üretilecek? Yeni pazarlar açarak. Yeni pazar açmak ne demek? Yeni bir pazara girerken avantajlarını kullanmak demek. Dolayısıyla artık Çin Avrupa'yı yanına almaya çalışıyor. O ticaret koridorunda diğer ülkelere pazarlar oluşturmaya çalışıyor. İşte oradaki kargo anlaşmalarını geliştirmeye çalışıyor. Ticaret hacmini geliştirmeye çalışıyor. Bu ne demek? Aslında siz işte Avrupa'ya satıyorsanız, Türkiye'ye satıyorsanız, diğer ülkelere satıyorsanız Çinli fabrikalar sizi bulmak için birazcık daha ayağınıza gelecek. Birazcık daha sizinle anlaşmaya yakın olacaklar. Demek bu e, özellikle kısa vadede onun etkisini görmeseler bile, çünkü zaten halihazırda aldıkları siparişleri yetiştiriyorlar. Ama orta vadede bir iki ay sonra şunu göreceksiniz. Yani fiyatlar birazcık daha Avrupa tarafında, şey tarafında düşme eğiliminde olacak veya düşme eğiliminden dediğim şey değil. Hani bu üçtü, ikiye düştü değil. Çinli fabrika mecburen o üretimini devam ettirmesi lazım. İşte bin tane çalışanı var, bin beş yüz çalışanı var. yüzde ellilik bir üretim kapasitesiyle bunu çeviremez bu işi. Dolayısıyla yeni iş almak zorunda. Bazen zararına dahi olsa o fabrikayı döndürebiliyor olması lazım ki net nakit girdisi olsun bu insanlara. İşten çıkartmalı bir anda yedi yüz kişi işten çıkartamayacağı için. Dolayısıyla aslında bir yandan da orada da fırsat görüyorum ben. Yani işte Avrupa pazarında, Türkiye pazarında, işte diğer pazarlarda bizim en çok sattığımız yerler buralar olduğu için örnek veriyorum ama işte Asya pazarında farklı fırsatlar da ortaya çıkabilir. Özellikle Çin'in yeni pazar arayışını değerlendirmek istemesinden dolayı şunu da düşünmeyin. Ya abi bizim beş bin dolarlık, on bin dolarlık, yirmi bin dolarlık siparişimize mi kaldı fabrikalar diye düşünmeyin. Özellikle ticaretin içerisinde iki üç sene geçirmiş e-ticaretin içerisindeki arkadaşlar bilir. Aralık ayında Çinli fabrikalarla, ajanslarla iş yapmak, iş bağlamak çok zordur. Niye? Zaten çok büyük sipariş akar. Yani zaten elleri doludur, işte toklardır. Atıyorum on dolarlık ürünü dokuz yapmak istersiniz. Bin bir dereden su getirir der ki anlaşma der falan. Ama ocağın ortası bir gelir, hepsi böyle sekize çekmiştir fiyatını. Niye? Çünkü ocak ayı daha yavaştır. Ellerindeki işler azalmıştır. Yani Çinler biraz böyle çalışıyor. Anlık karar veriyor. Anlık olarak paranın tadına göre diyeyim hal vaziyet alıyor ve aslında sadece sizin beş binlik on binlik siparişiniz değil. Böyle binlerce insan, binlerce işveren, binlerce işletme olduğu zaman şunu yapıyor Çin. Sizin sizden on bin, ondan beş bin, ondan yüz bin, böyle on bin, yirmi bin, işte yüz bin işletme olduğu zaman milyarlarca dolarlık bir ticaret hacmi yapıyor. Dolayısıyla zaten siz aslında e, tüm herkesin etkilendiği şeyden etkileniyorsunuz ve herkesi yüz oranında etkilese bile aslında rekabet açısından sıfırlamış oluyor. Yani Hele ki şu avantajı da unutmamak lazım. Şimdi yavaş yavaş kapatıyorum videoyu. Yani operasyonel yükü çok yüksek olmayan daha küçük işletmeler bu tarz şeylerden, işte gümrüklerdir, işte bu kararlar, devletlerin arasındaki ekonomik çatışmalardan en az etkilenir. Niye? Çünkü sizin aslında ekipleşmeniz daha az. Yani ne demek istiyorum? İşte Apple'sanız, ya Apple'ın aslında direkt olarak satış elemanı ya da üretim elemanı değil. İşte e, customer support'ları, işte iade merkezleri, şunları, telefon açması gereken insanlar. Yani aslında binlerce istihdamı direkt olarak cirolarına yansımayan istihdam. Ve bu tarz işte fiyat yükseltmesi gereken alanlarda ya da pazarın bu denli etkileneceği alanlarda bu sefer fiyatlarını işte yüzde sadece gümrük kadar artırması yetmiyor. Bu insanların daha çok artırması lazım ama daha çok da artıramıyor. Niye? Çünkü alışılmış bir pazar var ve bir anda dengeleri şaşıyor. Hani şöyle de düşünmeyin ya, onların cebinde parası var. Onlar zaten çok az etkilenecek. E, asıl bizi küçük işletmeleri etkiliyor gibi bir durum yok. Bu tarz durumlar aslında küçük işletmelere hızlı karar verebilen, hızlı aksiyon alabilen küçük işletmeleri daha az etkiler. Çünkü sizin genellikle tüm yatırımlarınız R O I pozitiftir. Yani ürün alırsınız, ne kadar kazanacağınızı bilirsiniz. Ekipteki insanlar reklamcıysa reklamcı direkt işte e, satış için çalışır. Belki bir iki customer support'unuz, işte müşteri temsilciniz vardır. Onun haricindeki herkes aslında satış artırma odaklı çalışır. E böyle olduğu zaman da zaten siz hızlı aksiyon alabilirsiniz ve en az etkilenen olursunuz. Çünkü hep R O I pozitif çalışmaya devam edersiniz diyor. Bu arada haksız çıkacağım yerler de olabilir. Yani işte bu Trump'ın kararlarıyla ilgili, işte şeylerle ilgili ama benim düşüncem direkt olarak enflasyonu artıracak. Enflasyonu artırırken Trump'ın geri adım atacağı çok fazla yer olacak. İşte daha ben bu sabah bu videoyu çekeyim diye karar verdikten sonra işte telefonlara, işte elektronik cihazlara olan vergiyi yüzde yirmi olarak revize etti. Bir anda yüzde yüz yirmilik bir düşüşe geçti. Niye? Çünkü şu anda Amerika'nın ithal ettiği ürünlerin neredeyse yüzde altmış yüzde altmış beşi elektronik, işte yüksek teknolojik cihazlar, işte telefondur ve benzerinden bahsediyorum. E, otomatik olarak en çok açık olduğu yerlerden birinde değiştiriyor. Yani dolayısıyla bunların hepsi birçoğunda değişeceğini düşünüyorum bu birazcık düzlüğe çıkınca. Çin de geri adım atmıyor ama yanılacağım yerlerde olabilir. Belki baktık Çin tamamen boyun eğer ve tamam ne isterseniz o olur, biz gümrükleri düşürüyoruz falan der gibi bir şey çıkar. Çok zannetmesem de ama, ama bizim bu konuyla ilgili e, aksiyon adımlarımız net. Karar verme şeylerimiz hızlı. Yani tamam şu olursa bunu yapacağız, bu olursa bunu yapacağız. Buna hazırlıklıyız diyeceğimiz alanlar var. Siz de eğer yeni işte e-ticarete başlayacaksınız ya da küçük işletmeniz varsa ya da işte yedi sekiz aydır birkaç senedir bu işin içindeyseniz yeni fırsatlar aramaya bakın bu kriz dönemlerinde. Çünkü direkt olarak sizin işletmenizi etkileme ihtimali diğer büyük işletmelerden çok daha az. Siz çok daha flex olabilirsiniz diyorum. Normalde böyle gündemsel konularda çok fazla video çekmiyorum ama bu çok fazla sorulmuştu yorumlarda falan, ne düşünüyorsun, ne yapmalıyız falan diye. E, o yüzden böyle bir açıklık getirdim. Eğer ekstra bir sorunuz varsa bu konuyla ilgili ya da yorumlarınız varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Onları okuyor olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.